Evet, çok değerli basın mensupları. Öncelikle hepinize saygıyla selamlarım. Malumunuz olduğu üzere dün, yani 15 Nisan 2021 tarihinde Para Politikası Kurulu toplandı ve faize ilişkin kararını açıkladı. Faizler %19'da sabit tutuldu. Oradaki bir ifade önemliydi tabii ki. Politika faizi enflasyon üzerinde oluşturulmaya devam edilecektir şeklinde de para politikasının kararı açıklandı. Tabii 22 Mart tarihinde bir gece yarısı kararnamesiyle değiştirilen yeni Merkez Bankası Başkanı'ndan ne bekleniyordu? Kendisi geçmişte yazdığı köşe yazılarında neler vardı diye baktığımızda aslında işte faizlerin yüksek olduğundan şikayet ediliyordu. Faizler mutlak surette düşürülmeli deniliyordu. Fakat şimdi ilk toplantısında baktık ki kendisi faizleri düşürmedi. O zaman biz kendisine buradan soruyoruz. Madem böyle faizler Türkiye'de yüksekti ki yüksek, yüksek faize biz de karşıyız. Ama dışarıdan faizler düşürmeli diye Merkez Bankası Başkanı göreve geldi ve faizi düşürmediği gibi bundan sonra faizi enflasyonun üzerinde tutmaya devam edeceğiz şeklinde bir mesaj verdi. Tabii ben şu yanlışa düşülmesini de istemiyorum. Buradan elbette Merkez Bankası'nın kararlarını değerlendirebiliriz, eleştirebiliriz. Ancak faizlerin düşük olmasını veya düşürülmesini sağlayacak ortamı hazırlama görevi hükümetindir. Burada hükümet de biraz bilinçli bir şekilde bütün projektörleri Merkez Bankası'nın üzerine tutarak sanki bütün olup bitenden, ekonomideki bu kötü gidişatın temel sorumlusu Merkez Bankası'ymış gibi bir algı yaratılmaya çalışıyor. Bu yanlış bir algıdır. Para politikasının etkisi hep ifade ediyoruz, sınırlıdır. Bu sınırlı alan içerisinde para politikası bir şey yapabilir. Ancak siz para politikasını maliye politikasıyla ve hükümetin aldığı diğer reform ajandasıyla desteklemezseniz yalnız başına para politikası hiçbir şekilde sonuç alamaz ki biz bunları yaşıyoruz. Şimdi 22 Mart tarihinde başkan değişmeden önce nasıl bir Türkiye vardı? Kur ve faiz açısından baktığımızda işte kur faizler %19 artırılmıştı ama kur kabaca 7-10 civarındaydı. Hatta bir ara 7'nin bile altına geldi. Şimdi Merkez Bankası Başkanı değişikliği yapıldı. Faiz aynı %19 ama kur 8-10 bugün. O zaman şu soruyu soruyoruz. Türkiye bu işte ne kazandı? Bu Merkez Bankası değişikliği niye yapıldı? Madem faizler de düşürülmeyecekti. Faizler aynı seviyede kaldı. Fakat kurda TL, dolarda 1 liralık 7.10'dan 8.10'a artış var. 1 liralık bir artış var. O zaman Aslında başlangıçta da iddia ettiğimiz gibi Merkez Bankası Başkan değişikliğinin temelinde ekonomik konuların olmadığı, yüksek faizin olmadığı, başka bir şeyin olduğu hususu ortaya çıkıyor. Bu başka bir şey de tabii ki önceki başkanın 128 milyar doları ne oldu diye bunu araştırmaya yönelik olarak gayretlerin olduğu apaçık bir şekilde dünkü alınan kararla ortaya çıkıyor. Bence dünkü kararın en büyük sonucu budur. Yani nedir? Merkez Bankası Başkanı efendim faizin yükselttiği için alınmamıştır. Merkez Bankası Başkanı 128 milyar dolara ne olmuştur sorusunu sorup bu konuyu araştırmaya başladığı için görevden alınmıştır, görevden uzaklaştırılmıştır. Tabii iş yine dolup dolaşıp geliyor 128 milyar dolara. Arkadaşlar, AK Parti cenahından bu 128 milyar doları ne oldu, nerede sorusuna çelişkili cevaplar gelmeye devam ediyor. Biliyorsunuz önce Sayın Cumhurbaşkanı salgında kullandık dedi. Sonradan para yerinde duruyor dedi. Daha sonra işte efendim bir AK Parti'den bir yetkili Cumhurbaşkanı kasada dediği için o da kasada dedi. Halbuki yani bu ifadeler güveni daha da fazla zedeliyor. Arkadaşlar bakın şu 9 Nisan tarihli Merkez Bankası'nın uluslararası rezervler ve döviz likiditesi tablosu. Şimdi iki yöntemle bu yapılabiliyor. Bir, bu tablodan kullanarak bunu yapabilirsiniz. Yani döviz rezervi ne olmuştur diye. Burada apaçık bir şekilde dövizlerimizin işte yaklaşık 9 Nisan haftası itibariyle eksi 45 milyar dolar olduğunu şu tablo gösteriyor. Bu Merkez Bankası'nın tablosu. Diğer kaynakta nedir? Yine Merkez Bankası'nın analitik bilançosudur. O da Merkez Bankası'nın internet sayfasında yayınlanmaktadır. Her iki tablodan baktığınızda rakamlar bir miktar yöntem farklılıkları vardır. Ufak tefek değişmektedir. Ancak yani her birinin hangisine bakarsanız bakın kasada böyle bir paranın olmadığı, Türkiye'nin rezervlerinin net olarak negatifte olduğu ve yüksek 50 milyar dolarlar civarında bir negatifte olduğu net bir şekilde görülmektedir. Ancak tabii bunun inkardan şimdi vazgeçtiler. Son gelinen noktada iyi bir gelişme en azından. Şimdi artık kasada böyle bir paranın olmadığı, rezervler negatife döndü, apaçık ortaya çıktı. Şimdi de ya bilerek işi bulandırmaya yönelik ya da ne bileyim hakikaten kara cehalet kaynaklı bazı açıklamalar yapılıyor. Sayın Nurettin Canikli'nin bir kısım açıklamalar oldu. Bir sürü zahmet etmiş, 20 tane tweet yazmış fakat bu sorunun cevabı o 20 tweette yok. Yani 20 tweet bir muhasebe kaydını ortaya koyuyor. Ödemeler dengesi tarafında bu paranın nihayetinde elbette nihayetinde bu para birileri tarafından harcanacak veya kullanılacak. Yani bir kısmıyla ithalat yapılmış, bir kısmı işte yabancılar tarafından yurt dışına çıkartılmış, bir kısmı mevduat olarak bankalarda deniliyor. Ama bizim sorduğumuz soru temelde şudur arkadaşlar. Bu 128 milyar dolarlık rezerv erimesi nasıl gerçekleşmiştir? Yani altın ithalatına gittiyse bu para altın ithalatçısının eline, daha açık soralım. Belki anlaşılmıyor sorumuz. Bu para altın ithalatçısının eline nasıl geçti?
Merkez Bankası'nın açıkladığı herhangi bir kaynakta ithalatçıya, bir defa Merkez Bankası'nın ithalatçılara para verme, döviz verme yükümlülüğü yok. Merkez Bankası'nın hangi yöntemlerle para verdiği belli. Ya doğrudan müdahale yapar ya ihaleyle verir. Bunun dışında herhangi bir şekilde piyasaya efendim döviz verme aracı yok. Şimdi bu araçların hiçbirisi kullanmadan bir bakıyorsunuz Merkez Bankası'nın kasasındaki para takır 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 azalmış. Dolayısıyla bu ithalatçının eline bu para nasıl geçti? Yabancılar parayı bir kısmını yurt dışına çıkar diyorsunuz. Yabancılara bu parayı kim verdi? İçimizde bir hain mi var? Kim verdi bu yabancılara bu parayı da yabancılar parayı yurt dışına çıkardı? Dolayısıyla bu soruların açıklanması lazım. Dün akşam daha enteresan bir tweet geldi bir AK Parti yetkilisinden. O da 128 milyar doları herhalde kavrayamamış ki onu milyar TL olarak alıyor. Bir de bununla, ya bu kara cehalet örneğidir. Bununla gidiyor işte sosyal koruma kalkanı çerçevesinde yapılan harcamaları ilişkilendiriyor. Yani işsizlik sigortası fonundan son bir yılda yapılmış yaklaşık 60 milyar lira, yani o da çok bir para değil de onunla 128 milyar doları ilişkilendiren bir beyanat geliyor. Buna da artık güler misiniz, ağlar mısınız? Şimdi tabii Canikli'nin söylediği şu şeyler de önemli. Yani en sonunda getiriyor millete, diyecek ki para sizde. Yani herhalde yarın bir gün işler kötüye giderse milletin parasına el koymanın yolunu yapıyor gibi geliyor bize. İşte para döviz tevdiat hesabında, para altın bilezik olarak milletin kolunda filan şeklinde bir açıklama yapıyor. Bunlar tabii ki son derece yanlış açıklamalardır. Bu sorunun cevabı bunlar dediğim gibi değildir. Şimdi tabii Merkez Bankası'ndan hala herhangi bir açıklama yok. Yani ne yapıldığına ilişkin, nasıl olduğuna ilişkin veya işte 2016'da bitmiş, en son 2016'da güncellenmiş o tabloda da herhangi bir şekilde bir güncelleme yapılmadı. Arkadaşlar, bu Merkez Bankası'nın 128 milyar doların eritilmesi meselesi gayri hukukidir. Bu çok net bir şekilde ortadadır. İleri merkez bankalarının uygulamalarına aykırıdır ve bu finansal bir skandaldır. Hatta bu finansal bir soygundur. Bunu net bir şekilde tespit etmemiz gerekiyor. Şimdi konunun 3 tane boyutu var. Birinci boyutu bir denetim birimlerini ilgilendiren, adliyeyi ilgilendiren boyutudur bu 128 milyar dolar meselesinin. Dediğim gibi az önce ifade ettim. Bu paranın eritiliş tarzı, bu paranın kullanılış tarzı, bu paranın veya piyasaya aktarılış tarzı hiçbir şekilde hukuki değildir. Dolayısıyla Merkez Bankası kasasından bu paranın nasıl çıktığı bilinememektedir. Evet, eksilmiş fakat nasıl eksildiği konusunda hiçbir fikrimiz yok. Bu izni kim vermiştir, bu kararı kimler almıştır? Bu konu Türkiye'de bugün olması da yarın denetim birimlerinin konusu olacaktır. Bu karar verenler de bunun sorumlusu olacaktır. Dolayısıyla işin adliyeyi ilgilendiren veya denetim birimleri ilgilendiren bir boyutu vardır. Konunun ikinci boyutu ekonomiyi ilgilendirmektedir. Bu paranın eksilmesiyle Türkiye ekonomisi son derece kırılgan hale gelmiştir ve bugünkü yaşadığımız temel ekonomik sorunların temelinde de bu şekilde rezerv erimesi vardır. Bunun topluma çok ağır bir bedeli olmuştur.
Ve şimdi şu soruyu soruyoruz. Bu parayı yerine nasıl koyacaksınız? Bu temel bir sorudur ve bu sorunun bir cevabı yoktur. Yani işte ayda şu kadar rezerv biriktirsen yıllarca bu rezervi biriktirme imkanı maalesef yoktur. Çünkü yoktur. Hatta şöyle bir hesapla yapabiliriz. Diyelim ki efendim Türk lirasıyla döviz alma imkanınız var. Sadece işin vahametini göstermek açısından söylüyorum. Kabaca bu dövizlerin yani eridiği aylardaki döviz kurlarına baktığımızda 6 ile 6.20 arasında bu 128 milyar doların bu fiyatlardan satıldığını tahmin edebiliyoruz. Şimdi piyasaya girip ben bu 128 milyar doları yeniden piyasadan toplayayım deseniz, Türk piyasasında böyle bir döviz yok ama toplayayım deseniz kur en az 10 lira olur. 6 liradan sattığınızı 10 liradan aldığınızda kabaca hesap kolaylığı olsun diye 125 milyar dolar diye de alırsak eğer 4 çarpı 125 milyar dolar 600 milyar TL bir efendim ilave maliyeti vardır. Bu şeyi parayı piyasadan toplaman. Tabii Türk piyasasından böyle bir parayı zaten toplayamazsınız ama toplama imkanınız olsa da bu kadar büyük bir diğer etkilerinin yanı sıra Merkez Bankası'na veya Türk toplumuna bir maliyeti vardır. Dolayısıyla işin ekonomiyi ilgilendiren boyutu vardır. Üçüncü boyutu da işin ahlaki boyutudur. Bu konunun çok fazla üzerinde durulmuyor ama ben bugün bunun bir miktar üzerinde durmak istiyorum. Şimdi hangi aylarda erime olmuştur diye baktığımızda aslında bu pandemiden de önce Merkez Bankası'nın net rezervlerinin eridiğini görüyoruz. Örnek olsun diye söylüyorum. Şubat 2019'da 55 milyar dolar pozitifmiş net rezervler, swapları falan da düştükten sonra. Şubat 2019. Şubat 2019 tarihinin önemi nedir? 31 Mart 2019 seçimlerinden öncedir. Yani Merkez Bankası ve hükümet birlikte 31 Mart seçimleri öncesinde dolar kurunda herhangi bir sıçrama olmaması için, kuru disipline kontrol altında tutabilmek için Merkez Bankası rezervlerini kullanmaya başlamıştır. Bu Haziran ayına kadar sürmüştür ve net de Haziran ayına kadar 30 milyar dolar Merkez Bankası rezervlerinde erime olmuştur. Niye Haziran ayı diyoruz? Çünkü İstanbul seçimleri yenilendiği için seçimler uzamıştır. Dolayısıyla bu dönemde net 30 milyar dolar rezerv erimesi olmuştur. Bunu ben gayri ahlaki buluyorum. İç siyaset malzemesi yapılmıştır bu ülkenin kaynakları, Merkez Bankası kaynakları. Bu anlamda konu son derece önemlidir. Bu konunun da üzerinde böyle durmak gerekir. Gayri ahlaki yapan, yani işin ahlaki boyutunu ilgilendiren diğer bir husus da faiz sebep enflasyon sonuçtur diye dünyada hiç kimsenin kabul etmediği bir teoriyi kanıtlamak amacıyla bu ülkenin rezervleri kullanılmıştır. Ama en sonunda kanıtlanamamıştır. Dolayısıyla yani madem öyle, bugün işte o yüzden o soruyu soruyoruz. Faiz madem sebepse 19'u indir kardeşim, indir de şu enflasyon düşsün. Yani 19'u niye tutuyorsunuz? İşte dün Merkez Bankası para politikası toplandı. Niye indirmiyorsunuz o zaman diye sormak lazım. Bu teorinin geçersiz olduğu bellidir. Ancak bir kuru inat uğruna, bir macera uğruna bu ülkenin kaynakları harcanmıştır. Arkadaşlar 128 milyar dolar Türk milletinin alın teridir.
İnsanlarımızın tepeden tırnağa bütün bir toplumun üretip ihraç ettiği ürünlerden elde edilmiş gelirlerdir bunların bir kısmı. Diğer bir kısmı devletin kitlerinin, Cumhuriyet'in kazanımları olan kitlerin yabancılara satılmasından elde edilen döviz gelirleridir 128 milyar dolar. Özel sektör firmalarımızın, insanlarımızın dişiyle tırnağıyla kazandığı, efendim biriktirerek kurduğu fabrikaların veya bankaların veya sigortacılık şirketlerinin yabancılara satılması nedeniyle elde edilmiş dövizlerdir. Ve en son topraklarımızın, gayrimenkullerimizin, arsalarımızın, arazilerimizin yabancılara satılması nedeniyle elde edilmiş gelirlerden oluşan bir miktar da bu 128 milyar dolar. Dolayısıyla Türk milletinin geçmişiyle birlikte kazanımlarını bu şekilde heba edildiğini görüyoruz. Dolayısıyla şimdi kimisi diyor ki efendim bu 128 milyar doların ne olduğu meselesi teknik bir konudur. Siyasetçiler niye bunu konuşuyor diyor. Böyle saçma bir şey iddia olamaz. Bu siyasetin konusudur. Çünkü Türk milletinin az önce ifade ettiğim gibi geçmişten beri alın teriyle birikmiş, hatta atalarımızdan gelen miraslarımızın harcanması ve yabancıların eline geçmesi suretiyle elde edilmiş bir miktarın bu şekilde çarçur edilmesi elbette siyaset tarafından sorgulanacaktır. Siyasetin konusu olacaktır. Şimdi hala Sayın Cumhurbaşkanı tarafından, Hazine Bakanı tarafından ve Merkez Bankası tarafından bir açıklama yoktur. Doğru düzgün bir açıklama yoktur. Bu açıklamayı biz bekliyoruz. Bu 128 milyar doların piyasaya nasıl çıktığı, hangi yöntemlerle yapıldığı, bunun hukuki altyapısının olup olmadığı konusunda kendilerinden açıklama bekliyoruz. Şimdi Canikli'nin söylediği enteresan bir şey daha var. Devletin kayıtlarında bellidir bu diyor. Hangi kayıtlarmış? O kayıtları bize bir açsınlar. Yani kimlere verildiği konusu madem devletin kayıtlarında belliyse o zaman bunun milletle paylaşılması gerekir. Bu milletten kaçılacak bir şey değildir. Evet. Son olarak da konuyu bilenlerin, bakın konuyu bilenlerin sustuğu bir ortamı yaşıyoruz. Konuyu bilmeyenler veya konuyu saptırmak isteyenlerin konuştuğu, ortalığı bulandırdığı bir ortamı yaşıyoruz. Dolayısıyla biz konunun esas muhatapları olan bir defa Merkez Bankası'ndan, Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Lütfü Elvan'dan ve Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bu konuyla ilgili açıklama bekliyoruz. Son olarak da tabii bu işlerin temel sorumlularından da bir tanesi olan Sayın Berat Albayrak ortalıktan kaybolmakla sorumluluktan kurtulamaz. O da bu kaynakları kullanan temel sorumlusu olan bir kişi olarak da dediğim gibi bu işten sorumludur ve buna ilişkin de kendisinde açıklamalar, değerlendirmelerini yapmasını biz kendisinden bekliyoruz. Benim değerlendirmelerim bu şekilde olacak. Eğer sorularınız varsa alabilirim.
Efendim.
Buyurun.
Benim sorum Anadolu Ajansı Genel Müdürlüğü'nden alınan Şenol Kazancı ile ilgili olarak. Şimdi kendisi biliyorsunuz yeni görev yerine geçti ve dikkat çekici bir yer. Anadolu Ajansı görevinden alınan Şenol Kazancı Turkcell Yönetim Kurulu'na getirildi. Net maaşı da 56 bin lira. Ki biliyorsunuz çift maaş tartışmaları da vardı gündemde. Ne diyecek?
Yani şu, şimdi bunu çok sürekli görüyoruz arkadaşlar. Böyle işte devlette bir yerde çalışıyor, hemen özel sektöre geçiliyor. Özel sektörde çok yüksek maaşları bırakıp devlete geliyor. Böyle bir iç içe geçmişlik var. Yani Anadolu Ajansı'nda herhalde Anadolu Ajansı'nı partizanca kullanmanın mükafatını işte yüksek bir kendisine ücret verilerek görmüştür. O mükafatı kazanmıştır diye değerlendirebiliriz başka şekilde. Yani iki sektörün de birbiriyle alakası olmayan iki sektör. Birisi tamamen Anadolu Ajansı gibi efendim bir alan, diğeri tamamen telekomünikasyon farklı alan ama bu arkadaşlar demek ki her konuda mahirler. Mahir oldukları konu hakikatleri söylememektir. Mahir oldukları konu iktidar ne derse onu yapmaktır. Dolayısıyla onun mükafatını görmüştür diye değerlendirebiliriz. Evet. Peki çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.